Hiç olmaz zaten. Daha bir şey yapmadım.
Emre, mini bulduğun zaman haber ver de kanki sana otomatik susturucu atayım.
Kanki.
<clears throat>
Kanki ben de havai fişek buldum ve benim şeyimde 5.56 olsun. Benim olduğum yerde 5.56 kit falan her şey var.
Kanki bende 556 0.
He.
Yani bir 20-30 tane atabilirseniz
Git al kanki o zaman orayı tamamen.
Ya o drop'u alsın ya.
Ben de attım bu.
en azından kalsın yanında.
Git oranın tamamını al kanka.
Tamam kanki. Bu drop düştü. Benim kaskım var.
Ben almayacağım.
Bu arada 4x sistem var mı?
Ben alırım kanka. Şeyse eğer. Emre aşağıda mı yukarıda mı?
Bir drop'tan AWM çıkarsa 8x de var ya bende.
Aşağıda kanki.
Aşağıda aşağıda Cengiz.
Ne çıktı Emre?
Kanki AUG'la MK çıktı. MK'yı aldım da atarım istiyorsanız.
Yok.
Ben kullan MK'yı.
Mini var mı sende peki Emre?
He?
Mini var mı?
Ben
Yok abi mini.
Evet tamam.
şey aldım.
Berko 556'lar nerede gülüm?
Avga aldım.
4'e ihtiyacım yok ya.
Nerede?
Hepsini attım kanki buraya.
Sana mı sıkıyorlar kanki?
Fırat abi nerede?
Yo yo bana sıkamazlar.
Berko açıkta. Açıkta koşuyor. Açıkta buraya bakıyor.
İşte kanki.
Ha şurada tamam.
Şuradaydı. Bak hemen orada.
Enerji var mı kanka?
Bayıldı kanki. Bayıldı bayıldı bayıldı.
Tamam.
Ben şimdi onu alırım.
Diğeri de bayıldı kanki.
Kanki burada hiçbir şey göremiyorum.
İkisi de baygın. Hemen gel. Oy oy oy. Birisini öldürdüm kanki.
Tamam. Drop'un oraya mı attın 556'ya?
Aynen. Arkadaşı gidiyor, arkadaşı gidiyor. Öldürün şunu.
Kanka skopum yok, göremiyorum.
Kanki dur, görmüyorum hiçbir şey. Yukarı çıkıyorum.
Tamam, ikisi de öldü kanki. Bir tane ağacın arkasında kaldı. Aa bayılttı beni.
Gel gel.
Fırat abi çıkma. Çıkma gel gel gel. İki kişiyi öldürdüm. Bir tane kaldı.
AVM'ye at da onu öldüreyim bir.
<laughs>
Kanki evin arkasındaki kaçamaz. Diğeri eve girdi.
Berkcan.
Kanki yok yok o bir tanesini hiç görmedim ha.
Göremiyorum ben adamı.
Berkcan sen Groza mı aldın?
Kanki bir tanesi şu evin hemen solundaydı.
Cingöz.
Canı bir kaldı.
Cingöz. Drop'un önünde. Drop'un önünde 4x var Cingöz.
Kanki al şunu Groza'ya.
Ha gördüm adamı.
Var lan Cingöz var var gel al gel al Cingöz.
Şurada.
Yo benim ihtiyacım yok.
Var bende.
Ama bak lan ne biçim sıkıyor.
Kanki baygın. Evde biri baygın. Ama kaldıracak adam yakınında.
Diğeri nerede? Evde mi hepsi?
Kanki biri eve girdi. Biri hemen sarı ev var ya baktığın yer. Onun hemen solunda.
Evet evet.
Kanka ben gideyim mi?
Cengiz gösterme, adam iyi sıkıyor ha.
Kanki
Ah.
Vallahi bence gitme.
gideceksen gel benim yanıma.
Kanka korurum. Ya bizim Berkcan halleder ya.
Ya kanki ben şimdi
Bekle kanka, geliyorum.
kanki hallederim de bayıltırım da boşu boşuna.
Adam bana sıkıyor.
Boşu boşuna. Kanki ben göremiyorum ha. Arkadaki kırmızı evde lan. Şurada bir tane.
Kurban oldum. Kanki o iki evde. İkisi de o evlerde yani. Ben girdim ufaktan.
Tamam.
Geçti, ikisi de o eve geçti.
Tamam, sıkıntı yok. Ben uzaktan uzaktan oynayacağım.
Kaçıyor.
Bana doğru mu geliyor?
Kaçıyor kanki yolda.
Ölmüyor baba bu.
2 yedi. Canı yok. Bir tane daha yedi.
Bayıldı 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 bayıldı. Diğeri de koşuyor Fırat abi, diğeri de koşuyor.
Arkadakini alak.
İkisi de ağacın arkasında. Şimdi koşma zamanı bence.
Ağacın arkası.
Konum atsana kanka, hangi ağaçta?
Aynen.
Enemies ahead! Marked a location.
Bak.
Kaçıyor kaçıyor.
Aa vurdum bayılmadı, böyle bir şey yok.
Tamam, siz sıkmayın kanki, siz sıkmayın.
Diğerine de vurdum.
Siz sıkmayın, biz hallediyoruz.
Baba ikisine de AWM vurdum. Aa sudan karşıya geçemiyoruz ya.
Neredeler?
Koca eve geçtiler ya. Büyük eve geçtiler.
Tamam, göstermeyin. Cingöz biz de göstermeyek kanki.
Sanki ben şeyden sudan karşıya geçiyorum.
Tamam, biz buradayız zaten kanki. Kanki araba sesi geldi.
AVM'de mermi bitti ya. Gelin mi o tarafa?
Kaç.
Gittiler kanka.
Vallahi araba sesi geldi, herhalde gidecekler bunlar.
Arabayla kaçtı.
Enemies ahead!
Gittiler.
Sanki ben size çok uzağım.
Gitti gitti.
Bayılırsanız kaldıramam sizi.
Yok yok, gittiler kanka.
Kanki adamlar gitti gitti.
Lan oğlum 10 tane AWM mermisi kaldı ya.
Boşuna gidiyorsun Berkcan oraya.
Diğer silahım VSS şaka gibi ya.
Emre.
Lan Berkcan, tekneyi birazcık bu tarafa getirseydin lan keşke.
Efendim abi.
8x alacaksın mı MK?
Kanki binme imkanı yok. Şimdi yukarıya mukarıya çıkartırım.
He abi.
8x alacaksın mı MK'ya? 8x.
Vallahi 6 var, kullanmıyorsan ver. Kullanıyorsan kalsın.
Al kanki, ne bu? Bir de yanaklık aldım sana.
Tamam. 6'yı atarım orada inince. Susturucu otomatik var, isteyen var mı?
Tamam. Ben alırım sonra.
Devam kanki. Benim.
Buradan direkt çıkayım mı?
He, buradan çık diye şey yaptım ben de.
Daha çok uzak.
Şeye falan Rozo'ya mozo'ya bakacağız ya. Berkcan oyuna gel.
Ne bu kadar uzakta durduk lan?
Oynasın demişti de geldi mi?
Kanka burada duralım dediler.
Kanki ha şurada çıkmışız ha burada çıkmışız.
Marked a location.
Bari dedim buradan tepeye alırız.
Alan yeni alana attı. Rozon sonu. Önümüze drop attı. Direkt gidiyor muyuz?
Gidelim kanki.
O uzak kanki.
Kanki yok ya, uzak değil. Buradan kesilir yani. Şuraya atıyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Onun var. Nereye atıyor? Lan şuraya atıyor lan o. Bak benim işaretlediğim yere bak. En azı o tarafa atıyor ha, bak sana bir şey diyeyim mi? Sana bu kadar söylüyorum.
Aynen kanka.
Uzun şarjör otomatik isteyen var mı?
O petrol yok. O petrolün o tarafa doğru atıyor.
Ben alırım. Bana al belki.
Aldım.
O geçenki çatıştığımız petrol var ya, o tarafa bir yere atıyor herhalde.
Baba 6x isteyen var mı? 6x isteyen var mı?
Ben de altı boşta kanki, atarım isteyene.
Yok.
O zaman 6'yı attım.
Sen neye bakıyorsun lan Berkcan?
Şimdi suda yüzemeyeceğim ama.
Ben sizin için bakıyorum kanki.
He tamam.
Fırat abi susturucu otomatiğe attım. Kanki benim bir tek dike ihtiyacım var.
Benim her şey...
Başka bir şey yok. Ya da yarım tutamak.
Benim de AVM'nin dipçiği.
Ya
AVM'nin dipçiği ne lan?
Yanaklık kanka.
yanaklık var, ben de atarım sana.
Sanki gerek yok bana.
Yok bana atma kanki. AVM'nin dipçiğini merak ettim.
Aynı son yanaklık işte.
Oğlum sizin hepinizin
556 ihtiyacı olan var mı bu arada? Ben 556'ların üstünden geçiyorum ha.
yok kanka. Sizin kitiniz, enerjiniz falan var mı lan?
Var mı?
Kanki bir tane kit var.
Cengiz bırak.
Bende 6
Bir tane de şırıngam var.
Cengiz arka.
tane enerji var, artı bir tane iğne var.
Nerede Cengiz? Cengiz gel sana vereceğim kit.
Ben alandayım şu an.
Benim ne kitim var ne enerjim var.
Drop da önümüzde.
10 tane bandajım var anasını satayım.
Lan siz gittiniz mi alana?
Sanki sana iki kit bırakacağım.
Evet kanki biz gidiyoruz dedik ya.
Ben de burada şey yapıyorum. Loot yapıyorum lan.
Ben de o yüzden sordum ya ne yapıyorsun orada
Kit bırakacağım.
Yok lan, kimsenin bir ihtiyacı yok ki kanki.
diye.
Oğlum sizde kit mit yok.
Gel hadi.
Cin gözü hiçbir şey yok.
Cengiz buraya bıraktım iki tane.
Temiz.
Fırat abi atacağım
Siz de karşı tarafa mı
Al kanki.
dedi ya kanki.
geçtiniz?
Ee?
Cingo önümüzde çatışma var.
Hadi git. Dur Berkcan'ı bekleyek kanka. Berkcan gelsin öyle. Benim uzaktan sıkacak silahım yok.
Koşuyorum ben. Yüzüyorum şu an.
Adam köprüde, Emre şurada. Bak hepsi köprüde, taşın orada. Şurada.
Bekleyin, sıkmayın. Bakalım.
Enemies ahead.
Gördün mü?
Yakın taraftalar değil mi?
Kanki şurada attı.
Kanki avlayabilirim adamı.
Sana işte. Bak. Bak yatıyor işte.
Dene kanka. Benim uzaktan sıkacak silahım yok.
Vur ya.
Dur.
Vur vur.
Yatıyorsa vurun ya.
Bir ben göremedim adamı herhalde.
Kanki şurada işte
Fırat abi sıktın mı adama?
Enemies ahead.
sıktım.
Oğlum hani bayıltıyordunuz lan?
Bak bir tane daha sıktım.
Abi kurbanın olayım.
Bayıldı.
Ben aşağı doğru indim de kanki.
Helal, devam et.
Fırat abi sıkmış bile.
Sanki M4 de bu kadar yani, adam çok uzak.
Kanki köprünün karşısında Berkcan. Sen bunları vurursun.
Heh. Sanki koşuyorum şu an. Çok fazla da mermi harcamak istemiyorum ama.
Lan bir tane lan.
Şu an tepedeyim baba. Geldim.
Kanka.
Aa benim leş geldi.
Baba nasıl ya?
İkisi de kulübede. Aa, alanı oraya attı.
Sanki şu. Şurada 2-3 kişi gibi var.
Aşağıdan aşağıdan gideriz ya,
Durun.
Kanki o zaman geçelim alana.
sıkıntı olmaz.
Hadi gidelim alana o zaman direkt.
He aşağıdan aşağıdan gideriz. Köprümüz var zaten ya.
Berkcan uzatmayı
Vallahi ben şeyden gidiyorum.
İstiyorsanız iki kişi buggy ile gitsin, hemen orada cover alsın, bizi korur.
atsana bana artık.
Arkanın attım buraya. Ağacın arkasına.
Aa, aa, aa.
Marked a location.
Şurada.
Aldım kanki.
Kanki adamlar şeyde değil mi?
Yumurta da.
Yumurtadalar kanka.
Yumurtada ha. Tamam.
<clears throat> Yok lan, Fırat abiye şey dedin ya, ağacın dibine attım diye onu işaretledim.
Yaraydık, sağımızdan da sıkıyorlar.
Dal dal iç.
Berko ne taraf oynayak? Bence burası iyi Berko.
Marked a location.
Onları oynama taraftarıyım.
210 tarafı. 210 tarafı mı?
Ya, yok lan, konum işaretledim.
Salakları bir görsek 210 taraf.
Ha, yumurta mı?
Ha evde araba durmuş.
Sağımızdan sıkıyor.
Yumurtalığa hızlı oynayalım ya da bu tarafa doğru gidelim.
Gel önümüze oynayak hadi, ne yapacağız?
Yumurtalık.
Ya da bu tarafa doğru daha mantıklı ya. Ya gel ya. Bir tanesinde araba durmuş.
Kanki alan dışı ora.
Aslında var ya Cingöz, buralara yatsak mı ya? Yatalım buraya bence. Adamlar buraya gelecek.
Alan dışı. Kanki onlar yüksek ihtimal uzaktakilerle çatışıyor. Bize gelmiyor da.
Aynen bak. Burada yatın hele bir.
Toki tarafıyla çatışıyor. Kanki alan geliyor alan.
Yatın hele bir, gözükmeyin hele.
Alan geliyor Berko.
Soldaki adamlar kaçıyor alana.
Abi gel ya öf.
Kanka arabayla geldiler.
Ya ne
Arabayla geliyorlar.
Vur işte.
yapacağınız yapın ya.
Sıkıyorum.
Ne yapıyorlar ki yapsınlar kanki.
Vur.
Ah.
Değdir iki mermi ya.
Bittiler adam. Bu kadar basit.
Kanka yumurtadakiler sıkıyor ha.
Lan aramızda 5 metre var.
Aynen. Bana sıkıyorlar kanki.
Gel gel yumurtayı oynayalım Berkcan, oraya sal.
Şu alttan gel. Alttan gel alttan. Cingöz buraya buraya.
Biliyorum da şunların önüne oynamamız lazım.
Ben bunları hala niye görmüyorum?
Alana bu tarafa attı kanki. Ama
Geliyorum kanka.
Tamam kanki, bize gelecekler.
neyse onları öldürelim.
Aşağıda var.
Onlar savaşıyor.
Berkcan aşağıdaki kayada kanka.
Aa gördüm gördüm.
Kanki adam gelmiş lan, adam gelmiş burada bir yerde.
Şurada.
Ben adamı hala görmüyorum.
Kanka şurada.
Kanki şu taraftan silah şeyi geliyor ya.
Evet kanki oradan geliyor da adamı ben görmüyorum.
İşaretlediğim yerin orada yere yatıyor kanka.
Problem orada.
Bir daha atsana Cingöz.
Kanki ateş etmem için bunu görmem lazım.
Abi dur gitme. Bomba atıyorum.
Kanki bir tık yakın oynayak, yoksa arkadan yiyeceğiz. Arkamız da açık. Önümde.
Orospu evladı sadece bana ya. Diğeri nerede bunun?
Bir tane daha var.
Tamam sal. Burada burada.
Çok iyi.
Tamam.
O da gitti. Çok iyisin Berko.
Ay, Groza'yla ne kadar çok vurdum lan.
Hemen arkaya bakın kanki. Aşağıdaki evlerin oraya.
Kanki şu evin oradan alana mı gitsek?
Sağ taraftan ateş sesi geliyordu.
Ama orada şey yok. Sanki biz var ya çok kötü yerde kaldık ya.
Kanki sıkıntı yok. Sisleye sisleye geçeriz.
Aa 4'e 2 kalmışız lan. Lan yok lan 4'e 2 kalmışız lan.
Tam önümüzdelerdi kanki, bu taraftalardı.
Bayıltıp gidek koşak. Sağda mı solda mı?
Kanki onu göremedim.
Kanka. Tepede Berkcan bak bayılt. Berkcan burada. Bak şurada.
Hangi tepede?
Bayılt onu. Eğimini al bayılt.
Aynen gördüm.
Aynı anda Berko bir.
Ay göstermeyin. 7 lan 7 7 AVM 7.
Çok iyi. Devam.
Koşun.
Bayıldı o. Beraber beraber hepimiz.
Önüne atıyorum Cingöz. Cingöz önüne atıyorum. Cingöz bekle hele lan.
Evin içine doğru bir tane bomba sallasana Cingo.
Bomba atayım Cingöz.
Evin içine bir tane bomba sallayın. Adam içe doğru giriyordu.
Attım baba bir tane. Dur bir tane daha atacağım. Attım bir tane daha. Bayıldı bir tane.
O benim leşim geldi.
Koştuk koştuk koştuk. Aa bombalara bak bombalara.